Merhabalar, ben Selim Bahşi. Bu videoda Indesign programında katalog içeriği hazırlama nasıl yapılır bunu öğreneceksiniz. Katalog yapımı için, çok sayfalı iş yapımı için, dergi yapımı için en uygun program InDesign'dır. Alternatif olarak CorelDRAW vardır. Yalnız CorelDRAW çalışmada kullandığınız görselleri, içerikleri dosyanın kendisine mal ettiği için bir süre sonra kasmaya başlar. Yani belli bir sayfadan, belli bir içerik yoğunluğundan sonra kasmaya başlar. Indesign programında bu böyle değil. Indesign içine koyduğunuz nesneleri link olarak alıp ve sembolik olarak gösterir ekranda. Bu yüzden Indesign daha sağlıklıdır. Size bu videoda şöyle bir katalog nasıl hazırlanıyor, İşte bunun taşmaları, iç taşmaları nasıl veriliyor, sayfa numarası nasıl konuluyor, işte master sayfa nasıl hazırlanıyor onu göstereceğim. İlk olarak InDesign'da File, New, Document diyoruz. Buradan boyut olarak A4'ü seçiyoruz. A4'ü seçince ölçüler geliyor zaten. Buradan manuelde ölçü girebilirsiniz. Şimdi bilmeniz gereken marjinler, yani sayfa kenarında bırakacağınız boşluklar. Kesimden sonra içerik arasında ne kadar boşluk bırakmak istiyorsunuz? Oraya bir sanal çizgi atacak. O çizgiyi baz alarak çalışacaksınız. Ben bu boşlukların üstte, içeride, dışarıda, altta, her tarafta olmasını istiyorum bu çizgilerin. Şimdi taşmayı da şuraya giriyoruz. Şimdi bildiğiniz gibi katalogda içeriye taşma vermeye gerek yok. Yani sırt kısma. Eğer tabi Amerikan cilt değilse taşma vermeye gerek yok. Tel dikişli ise üstte, alta ve dışarılara taşma vermeniz gerekiyor. Ben bu çalışmada 5 milim taşma vereceğim. Okey diyorum. <clears throat> Şimdi bize ilk sayfayı getirdi. Bu gördüğümüz ilk sayfadır. Şimdi buradan sayfaları görebilirsiniz. Şu an burası birinci sayfa. Şuradan sayfaları çoğalttığınızda üçüncü, dördüncü sayfa diye gidecek.
Şimdi kataloğun ilk sayfası burası. Şimdi benim tasarımımda bir master olması gerekiyor. Master sayfa içerisinde yaptığınız her şey diğer sayfalarda görünür, baskıda da çıkar. Ve sayfa numarası da master sayfasına konulur. Sayfa numarasını kendisi verir. Aynı zamanda birden fazla master da oluşturabilirsiniz. New master diyerek. İşte kataloğun bir kısmı diyelim ki şemsiyeleri gösteriyor. Öbür kısmı kalemleri gösteriyor. Bir promosyon kataloğu yaptığınızı düşünürsek. Şemsiyeler kısmının iç tasarımı farklı, öbür kısmının iç tasarımı farklı olacak gibi bir tasarım yapmak istiyorsanız buradan New Master dersiniz. İşte master'ınıza bir örnek ismini mesela şemsiye dersiniz veya Ş dersiniz. İki sayfalı olacak, ölçüsü yine aynı olacak diyerek ikinci bir master oluşturabilirsiniz. Sayfaların köşelerinde AAA yazıyor. Bu sayfalar A master'ını gösteriyor şeklinde algılayabilirsiniz bunu. Sağ tıklayıp sayfayı seçtikten sonra master'ı sayfalara uygula deyip buradan oluşturduğunuz master'lardan birini seçerek o master'ı sayfalara uygulayabilirsiniz. Şimdi bu master'da koyduğunuz sayfa numarası, bu master'da koyduğunuz sayfa numarası burada mesela A'da 27. sayfa 28, 29 diye devam eder. Yani sizin şuraya attığınız sayfa numaraları şuradaki sıralamasıyla falan uğraşmanıza gerek yok. Bunu Indesign sizin için yapıyor. Şimdi ben bu master sayfaları siliyorum. Sileyim mi diyor. İki sayfada bunu kullanmıştım diyor. Onlar mastersız kalacak diye uyarı veriyor. <clears throat> Bunlara da A master'ı uyguluyorum. Şimdi master sayfasına çift tıkladığınızda o sayfaya getiriyor sizi. Şimdi W'ye bastığınızda biraz önce 5 milim içeriye doğru bir çizgi vereceğim demiştim. Şu pembe gördüğünüz çizgi o içeriye doğru taşma. Şurası siyah olan kesim çizgisi. Diğer kırmızı da taşma. 5 milimde dışa doğru taşma var. Şimdi buraya bir sayfa numarası ekleyeceğim. Sayfa numarası eklemek için ilk önce bir metin kutusu oluşturuyoruz. İmleç içerisindeyken buradan Type Insert Special Character diyoruz.
Yerini evet burada imiş. Şimdi burada markers'lardan current page number işaretliyoruz. Buraya bir A harfi atıyor. Şimdi bu A harfi sayfalarda sayfa numarası olarak görünecek. Mesela gelelim, şimdi sağ sayfaya koymadık. Biz sadece sol sayfaya koyduk. Buradan mesela bir sol sayfaya bakalım. İkinci sayfa, dördüncü sayfa diye buraya sayfa numaraları geldi. Tekrar master sayfasına gelip bu A harfinde yaptığınız işte karakteristik olsun, renk olsun, punto büyüklüğü olsun yaptığınız tüm değişiklikler diğer sayfalarda da görünecektir. Bunları yapma gereği duymuyorum şimdi. 5 milim çizgisine getiriyorum. Diğer tarafa kopyalıyorum. Bunu bir burada da sağa dayalı olması gerekiyor harfinin. Şimdi bakıyorum. Gayet güzel. 2, 3, 4, 5 şeklinde sayfa numarasını atıyor. Siz buradan sayfayı çoğalttıkça o sayfa numaralarını atacak. Araya sayfa ekleseniz bile sayfa numaralarını güncelleyecek. Tekrar master sayfasına geliyorum. Diyorum ki işte her sayfada belli bir sayfa tasarımı olsun A master'ında. Mesela ne olabilir? İşte üstte bir dalga olsun lacivert ve logomuzun R harfi o dalganın köşesinde dursun diyebiliriz. Şimdi geliyorum. Pen aracını alıyorum. Taşmalarımı göreyim, ona göre çizeyim. Şuraya bir çizimimi yapıyorum. Sonra bunu işte renklendiriyorum. Çerçevesi olmasına gerek yok diyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çizdim. İşte bunu düzenlemek falan, şekillendirmek size kalmış. Daha sonra o R harfini çağırıyorum. Şimdi bunu link olarak alıyor. Photoshop, Illustrator, PDF, JPEG gibi formatları destekliyor InDesign. Buradan alıyorum. Boş bir yere sürükleyip bıraktığımda böyle bir imleç oluyor R harfinde.
İstediğiniz büyüklükte çizip bıraktıktan sonra oraya harfini alıyor. Getirdim oraya harfini koydum. Alt taraftaki yerinde şu renkte olmasını istiyorum. Yapamıyorum. O rengin kodunu biliyorum ben. Tamam. Çerçevesi olmasın. Buna gölge atabiliriz. Gölgeyi de FX bölümünden Drop Shadow diyoruz. Buradan ön izlemesini görebilirsiniz. Şunu açık ise Preview. Buradan uzaklığını belirleyip işte şuradan ne kadar görünsün, ne kadar soft olsun ayarlarını yaptıktan sonra şu işte hangi açıyla düşsün gölge gibi ayarları yaptıktan sonra OK diyorsunuz. Gördüğünüz gibi oraya gölgeyi attı. Logomuz havada kalmadı. Daha sonra bunu karşıya da kopyalıyorum. Ters çeviriyorum. Logomu tekrar ters çeviriyorum. Karşıya da uyguladım. Bu tasarım şu anda diğer sayfalarda da görünüyor. Bakın burası birinci, ikinci sayfa, üçüncü, dördüncü. A master'ını gören tüm sayfalarda bunu uygulayacak. Master'da olmasını istediğim başka bir şey yok. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Çok fazla tasarım olarak girmeyeceğim. Daha sonra bakalım içerikte ne var. İşte ilk sayfada bir çizgi atmışız. Yanına bir metin koymuşuz. Çizgi attım. İşte bu çizgiyi sayfama ortalıyorum. Burada hizalamada baz almasını istediğiniz şeyi buradan seçebiliyorsunuz. İşte seçtiğim objeyi hizala, anahtar objeyi hizala, işte marjinleri sayfaya ortala diyorum ben, hizala diyorum. Bunu sayfanın tam ortasına getirdim. Burada nasıl yapmışız? Tam ortalı değil. Neyse, yazımızı yazdıktan sonra onu düşünürüz. Daha sonra bir yazı penceresi oluşturdum. Yazı penceresi içinde bir yazı yok. Göremiyorsunuz mesela. W'ye basıp onu görebilirsiniz. Karakteri, puntosu falan burada yazıyor. Buna sembolik ben dolduracağım.
İçini. Daha sonra hepsini seçiyorum. Karakterine Nadianne diyeceğim. Şöyle bir giriş olsun. Katalogdan. İşte bunun hizalamasını falan yapıyoruz. Böyle biraz ortalıyoruz. Daha sonra geçiyoruz. Diğer sayfada bir görsele efekt vermişiz. Üstüne slogan atmışız. Altına Rensa yazısını yazmışız. Master sayfasında bir de şöyle bir çalışma varmış ama bunu yapma gereği duymuyorum şimdi. Koyduğunuz master sayfaya koyduğunuz her şey sonuç olarak diğer sayfalarda görünüyor. Onlara girmiyorum. Şimdi bir JPEG almayı göstereceğim. O fotoğraf nerede acaba? O fotoğrafı bulmam lazım. Bulmam için o kataloğun çalışmasını açıyorum. Evet. Geliyorum. Neredeymiş? Şimdi şurada link kısmı var. Link kısmına tıklıyorsunuz. Nerede olduğunu Rensa Web Project Evet. Buradaymış. Bir dakika, niye bulamıyorum? Rensa Web'in içinde Project Earth doğru. Evet, tamam. Şu fotoğrafmış. Şimdi ben çalışmama geliyorum tekrar. Bu fotoğrafı alıyorum. İşte sallamasyon bir ölçü verdim. Daha sonra şuradan kıstım. Şimdi buna bu soft efekti vereceğim. Şimdi bu gradient shader'dan veriyoruz. Linear değil, radial olacak. Şurada objenin sınırlarından önce bitmesini istiyorum dolgunun. Bu yüzden şurayı da sıfırlayacağım. Evet, şu an neredeyse istediğim gibi bir sonuç aldım. Okay. Bunu kare yapacağım.
Daha sonra sayfamı ortalıyorum. Ve biraz büyütüyorum. Tamam. Üzerine yazımızı yazıyoruz. Dünyayı korumaya, ürünlerini korumayla başlayın. Text aracına geçiyorum. Ortalı bir yazı yazacağım dedim. İşte, şu an klavyem F. O yüzden yazmakta zorlanıyorum. Dünyayı korumaya, ürünlerini korumayla başlayın diyorum. Ambalaj ürün kurtarılır diyorum. Bunu sayfaya ortalıyorum yine. Düz bir karakter kullanmışız. Karakterimi büyük yapacağım. Daha sonra alttakini biraz daha büyük kullanacağım. 15 falan. Tamam, gayet güzel. Sonra Rensa yazısını alacağım. <clears throat> Rensa yazısını almak için ilk önce onun nerede olduğunu bulmam lazım. Rensa R çalışma 3 renk. Rensa içerisinde R çalışma 3 renk demişim. Alıyorum, bırakıyorum yine. İşte logo kısmını falan cropluyorum. Görünmesini istemiyorum. Aslında onlar hala orada, croplanmadı. Açtığınızda görebilirsiniz.
Ama baskıda çıkmayacağı için benim için bir sorun yok. Şimdi içindekiler bölümünde de yine gradient kullanarak bir içindekiler düzenlemişiz. Buralara çok fazla girmiyorum. Video boyutunu, süresini çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Burada yine yazıya gölge vermişiz. Nesnelere çerçeve verme yine nereden olduğunu biliyoruz. Şuradan yapılıyor. Bunda gradient fader olduğu için çerçeveyi göremiyoruz. Çünkü sınırlarda dolgu yok. O efeyi kaldırdığımızda şeyi göreceğiz. Çerçeveyi. İşte gördüğünüz gibi çerçeveyi attı. Buradan hangi rengi seçerseniz çerçeveyi atabiliyorsunuz. Şuradan da çerçeve kalınlığını düzenleyebiliyorsunuz. Yine videoya yorum yaparak merak ettiğiniz şeyleri paylaşabilirsiniz. Mail adresim yazıyor. Mail adresimden de ulaşıp sorularınızı ulaştırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydası olmuştur. Başarılar diliyorum.